Evet, selamun aleyküm. Nişan atacağız. Attığımız nişanları yok üç metre, beş metre. Şimdi gördüğünüz gibi özel olarak lazer metre getirdik. Hedef attığımız yeri emizemin olur. Ölç bakayım kaç metredir. Kırmızıya bastırma ölçüyü.
Evet. Ölçemedi.
Çok uzak, yirmi metreye kadar ölçüyor. yirmiden fazla mı burası?
Yok, o kadar yoktur.
Olabilir. Bu yirmiye kadar ölçüyor yani. yirmi metrelikti. Heh.
Yok, on altı.
Ne kadarmış? Bak on altı buçuk metreden atış yapacağız arkadaşlar.
on altı buçuk.
Meskül muhal değil. Her zamanki gibi silahımız aynı. Şimdi ilk e, Selamet Balcı atış yapacak.
İlk ben mi atayım?
Tabi.
Tamam.
Ama benim mermilerimi atacaksın sonra vereceksin bana, değil mi?
Tamam da tamam, sıkıntı yok.
Tamam, buyur kardeşim. Gel abi buraya on altı buçuk metreden.
Kaç atış yapacağız?
Ya sen biliyorsun mermiler.
Hayır hayır. Söyleyeyim de.
Yahu işte hedef orada. Abi yaklaştırayım. on altı buçuk metreyi ölçtük lazer metreden.
Ara, arabaya.
Yorumlara demeyin bir metre beş metre. Lazer metre getirdim. En sağdakinden başla. En sağdakinden.
Tamam.
Heh.
Siz bu tarafa gidin.
Uşakla geri çekilin.
Siz bu tarafa gelin.
Meskül mahal değil. Bak camda kırmayırık.
En,
Nişan atayırık. Ha. En sağdakine başla.
en soldakini atın.
En sağdakine.
En soldaki.
En sol. Tamam. Şapkalı olan mı? Tamam at. Atış yapan da arkadaşımız Emize'miz uşağı. Ulan kafadan aldı. Daha atmadan bir bakalım nereden vurdu. Onu bir indir. Heh. Bir bakalım bu. Esintisi mi aldı? on altı buçuk metreden tam ortadan vurdu mu?
Tam ortadan vurdun.
Oy güzel.
Arkadaşlar bak. Aha. Tam orta, ortadan vurduğunu, evet.
Şuradan atmış. Güzel.
Bu daha bir şey değil mi? Bunu koy yerine.
Güzel atış, güzel atış.
Tabii. Şimdi ikincisini atsak birkaç tane
Tebrikler.
Atayım mı?
atsın da.
İyi atayım.
Uşak güzel nişan atar.
Hepsini devir
Arkadaşlar bunun da YouTube'da sayfası var. Benim bir milyon izlenimi var da bununki azdı. Bunu da izleyin. Selamet Balcı. <laughs> Balcılar. Atıyor çocuk yani. Şimdi yandakine mi gene aynısına mı?
Yandakine.
Yandakini vur o zaman. O zaten komadin oraya ki.
Yok, koymadım.
Yok yandakine lan.
Ha, yandakini de vur o zaman. on altı buçuk metre. Yok.
Emin çok alt vurdu.
Yok. Ben altını üstünü bilmem, vuramadın işte. Ha. Yok.
İki tane.
Tamam.
Tamam.
Şimdi Selamet Balcı.
Evet.
Aynen bu şekilde sen tut da bir tane de ben atayım bir
Evet tutuyorum.
Vay Zafer Balcı.
tane.
Evet Zafer Balcı da.
Hangisine ters?
En baştakini de.
En
Tamam.
Nereye atsam?
baştakine, tamam.
Bu yalan diyemem.
Evet Zafer Balcı atıyor.
En baştakini atsam da.
Yok canım. Hadi bakalım.
Ama ben vuramam. Yaşlandım ben ya.
Şöyle ikinizi de çekeyim Zafer abi. Ha.
Yanından geçti bu.
Evet güzel atıştı.
Bir tane daha atayım mı?
At tabii ya. Bu, tamam.
Yok daha atmam o.
Şimdi Sinan Balcı atacak.
Sinan Balcı.
Evet.
Evet.
on altı buçuk metre mi?
on altı buçuk.
Oğlum bu tarafa doğru.
Ama senin elin biraz uzak ya. Seninki on beş metreye düştü.
Öyle olmaz.
Herhalde.
Arabanın bir tarafına gitsin.
Buradan mermi sekmez. Arkası topraktı.
Toprak güzel.
Vurdu mu?
Yok.
Ya oraya niye duruyorsun?
Vursa düşecek altına da.
Niye duruyorsun? Bu tarafa gel. Seker bu mermi. İyi tamam abi.
Sen gene unu fırıncıya ver, yarısını da yaksın.
Sabri gel. Ya, ya bir tane daha atayım abi.
He, at at bir tane, bir tane daha indir var hadi.
Karavana.
Hep karavanı.
Bu sefer tamam da.
Selamet jandarma gibi vuruyor kardeşim.
O yattı acayip.
Yatağı ama uzanı on beş metreye düştü. İleriye gidiyor biraz.
<laughs> Yani
Elini uzattı, ayağını uzattı. Vur bakayım hadi.
vuracak o ne? Oo süper.
Yeter de hepsini vurdu.
Aha.
Ana, bir de oyunda vur bari. Oyunda indir haydi.
İyi vuruyor ya.
Onu vuramadı. Oh, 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 oh. Vuramadı, vura, vuramadı, vuramadı.
İyi oldu iyi.
Oyunda vuramadı.
Bitti.
Mermi de bitti. Neyse. Şimdi biz
Ama Zafer abi biz vuramadık ya.
Şimdi sıra
vuramadık. Selamet güzel vuruyor ya.
Biz gidelim bir gün orduya gelelim bak nasıl vuracak.
Neyse şimdi herhalde. Şimdi bu çocuk çocuklar da atsak biraz. Bulay, biz nesili böyle yetiştiriyoruz.
ama Zafer abi videoyu kesme de nereden vurduklarımı
He
Yani sekiz
biliyor.
he oraya bir bakalım.
on yaşında ha. Hep ortamı.
Hep ortak.
Bir bakalım da.
Hepsini getir bakayım.
Bir göster.
Benim kafam takıldı niye vuram? Oo bunu delmiş.
Bir de içine şey de var idi.
Oo.
Evet bunu da
Çöpüğümü de ziyan ettin.
Bunu da süper vurmuş.
E, tabii canım.
bakın öyle.
Arkadaşlar bak buraya nişan atan Selamet Balcı. Bunda şeyi var YouTube'da. Ama çok güzel nişan vuruyor. Bunu da yükleyeceğiz.
Link atsınlar.
Link, linkim var da Selamet Balcı.
<laughs>
Ya bu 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 dualı da herhalde.
Ha. Delik su tarafı aynı bu tarafa oku.
Bunu vuramadık.
Bunu vuramadım ya.
Bir o sağlam kaldı.
Onu da ben vuracağım.
He he.
Tamam. Daha Sabri var, Hamza var.
Hebliğini koy oraya da.
Ha bu tablet getirdim, çalışmıyor, sinirli oldum.
Ha tablet.
Buna evet.
Tekli Casper mı o?
Casper.
Tamam oyunda vursun. Vurun bakalım.
Kim vuracak?
Hadi bakayım.
Bu video biraz büyük oldu. Bunu kapatalım sonra bir daha mı açalım?
Tamam. Şimdi iki öbür helesi bu videoyu kapatıyoruz.
Evet video kapattık. Şimdi büyükle vuramaz. Şimdi bu çocukla atacak. En ufağı sekiz, en büyüğü on iki yaşında. Biz böyle yetiştiriyoruz çocukları. Sıkıntı yok. Kahvede oynamayla, bisiklet binmeyle, tabanca atayla yapacak bir şey yok. Haydi bakalım görüşürüz.